Şimdi kentsel dönüşümde yeni bir dönem başlıyor. Nedir bu dönem diyeceksiniz. Artık müteahhit inşaatı bitiremezse sigorta şirketi ya da konut sahiplerine o tarihe kadar ödedikleri tüm bedelleri iade edecek ya da başka bir müteahhitle anlaşıp inşaatın tamamlanmasını sağlayacak. Peki ayrıntılarda başka neler var? Nasıl detaylar var? CNN Türk ekibinden İlayda Karaca'nın haberinde bakacağız.
İnşaatı bitiremeyen müteahhitler, konutlarına ulaşamayan hak sahipleri. Kentsel dönüşümde yeni dönem başladı. Eğer müteahhit inşaatı bitiremezse
Sigorta şirketi devreye girerek ya o inşaatı başka bir müteahhitle anlaşarak bitirme yoluna gidecek. O güne kadar ödediği, yani arsa sahiplerinin, gayrimenkul sahiplerinin ödediği bedelleri defaten ödeyecek.
Peki müteahhit güvensizliği yaşayanlar bu düzenlemeyle kentsel dönüşüm konusunda daha rahat adım atabilecek mi?
Tek başına yeterli değil, ancak bu süreçte ekonomik durumu iyi olan vatandaşlar için bu endişe ortadan kaldırıyor ve kentsel dönüşüm sürecine girmesini tetikleyebilir.
sigorta şirketi bir şey daha yapacak.
Sigorta şirketi yarım kalan inşaatı teslim ettiği tarihten inşaatı bitiş tarihine kadar da ayrıca daire sahiplerine kira yardımı da yapacak.
Yeni düzenleme ne zaman başlayacak?
Düzenleme tam tarihi ne zaman uygulanacak şu an net belli değil ama hazırlıklar bitme aşamasında, yakın bir tarihte bu devreye girecek.